Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün oyuna yeni bir kahraman geldi. Zetian adında. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama Zetian işte. Şimdi bunun hemen incelemesini yapacağız. Bakacağız kahraman ne halde, ne yapıyor vesaire. Beraber öğrenmeye çalışacağız. Şimdi ilk yeteneği Anka Tecellisi. E, belli bir hedefe doğru bir doğrultuda bir yetenek gönderiyor arkadaşlar. Ve bu eğer boşluğa giderse bir kere tetikleniyor.
Time
Ama rakibe vur, vurursanız bu şekilde bir, iki ve üç defa vurup üçüncü vuruşunda, ilk iki vuruşunda belli bir aynı bir büyü hasarı, son vuruşuysa üçüncü dalga daha geniş bir alan, alana vurur ve rakipleri becerinin atıldığı yöne doğru çeker.
flooded with memories old friends. I pave a path untrodden, forging a
Kontrol etkisi sayılmaz diyor. Bu beceri minyonlara karşı yalnızca yüzde altmış beş beceri can çalmasına sahiptir diyor.
My power cleaves not with heavenly light, but with the faith of my people.
Yani birine vuruyorsanız bu yetenekten üç kere faydalanıyorsunuz. Bam bam ve bam şeklinde bir, iki, üç tekrardan göstermiş olalım.
Your sentence is death.
İkinci yeteneği Anka alameti. Bunu direkt şuradan şöyle göstereyim. Bu alana bu şekilde bir alana yetenek açıyorsunuz. Bu şey, yani Liu'nun W'su gibi aynı yani. O şekilde vuruyor.
My will shall not be challenged.
Tamam mı? Ama bundaki olay, şimdi bir bakalım. Boşluğa atınca da aynı etki veriyor mu? Evet, boşluğa atınca da aynı.
My stands for those
Anka dediğimiz kuşu oraya yolluyor. Orada böyle bir vurma hasarı, hasar vurmaya başlıyor. İkinci kez de kullanılabiliyor. O zaman da da bir patlama hasarı vuruyor. Saldırma hasarı diye geçiyor burada.
for your embrace.
Anka ruhu aktifken Zetian bu beceriyi tekrar kullanarak ona belirlenen bir noktaya dalma komutu verir. Dalma hasarı diye geçiyor oyunda da. Ve onlara da yavaş, ufak bir yavaşlama etkisi sağlıyor.
My legacy,
<coughs> Elhamdülillah.
or is for to decide.
İkinci yeteneği kullanmak birinci yeteneği sonlandırmıyor. Birinci yetenek üç saniye boyunca her sıfır nokta beş saniyede bir büyü hasarı vuruyor. altı kere vuruyor yani. Şöyle tekrardan gösterelim.
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
Parlayan asa. Neyse, şimdi bekleme süresi çok yüksek ama aklıma bir an Yve'in W'su geldi ama hiç alakası bile yok. Ultisi önemli. Zetian ilahi etkisinin ve halkının desteğinin gücüyle, yani edebiyatı kes, tüm dost kahramanlara yüzde kırk hareket hızı kazandırır. üç saniye içerisinde kademeli olarak azalır. Aynı zamanda tüm rakip kahramanlara ilahi azap göndererek yoh yav büyü hasarı verir ve onlara sıfır nokta sekiz saniye boyunca onları sıfır nokta sekiz saniye boyunca sersemletir. Zetian bu süre boyunca tüm rakip kahramanların görüşünü elde eder. Zetian bu beceriye odakladığı esnada diğer becerilerini kullanabilir.
The throne is but a symbol. My
Bunu da kullanabiliyordu bu arada.
squad.
Ama bu yeteneğin ilk kullanımında ufak bir odak süresi olduğu için duraksıyor. İkincisinde yok.
My legacy, be it glory or infamy, is for side.
Ultisi de şu arkadaşlar. Rakipte, yani karşınızda beş kişi varsa beşle de aynı anda bir şey ulti attığınız zaman bu şekilde bir inme hasarı vuruyor. sıfır nokta sekiz saniye onları sersemletiyor.
Blood tree. Rule with strength and
Ve onların görüşünü açığa çıkartıyor. Yani ulti attığınız adamlar nerede onu görebiliyorsunuz.
bless passion.
Bu şekilde. Gelelim pasifine. Anka tacı. Zetian Anka tecellisi ve Anka alametiyle, yani ilk iki, ilk iki yeteneğiyle rakip kahramanlara hasar verdiğinde beş saniyeliğine yüzde bir beceri can çalması kazanır. on yükte sınırlıdır diyor. Semavi cübbe ikinci pasifi.
Anka'nın Anka'nın gücü düzenli aralıklarla Zetian'ı koruyarak, çok abidik gubidik bir pasif bu arada ama neyse. Ona yaklaşmaya cüret eden tüm rakip kahramanları geriye savurup sersemletir ve onlara büyü hasarı verir. Ayrıca Zetian üç saniye boyunca süren üç saniye boyunca işte böyle böyle kalkan kazanır. Şimdi bakın etrafında bir çember var, görüyor musunuz?
My strategy spans centuries for those I silently guard.
Sarı yanıyor. Oraya bakın mesela bak. Şu, bak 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 şimdi hizasına gireceğim, ne yapacak? Dur dur aynı anda birkaç tanesine girmeye çalışayım. Girmedi. Bu şekilde pasif bu.
Answer for your transgressions.
Yani mesela orta koridordasınız, sallıyorum. E, rakip size baskın attı. Direkt onu bir geri sersemletiyor. Ve e, yerine göre aslında çok iyi.
The throne is but a symbol.
Garip bir yetenek. Çok garip.
My right to rule transcends petty court squabbles.
Hasar veriyor, sersemletiyor, itiyor ve sana birazcık kalkan veriyor ama bekleme süresi yüz yirmi saniye. Kahramanın ultisi güzel. E, yetenekleri de kullanışlı, fena değil. Tutturabildiğiniz takdirde ilk yeteneği özellikle. Zaten buna tılsım yapmak Allah'ın emri gibi bir şeydir sanırım.
My crown gleams not with heavenly light, but with the faith of my people.
Estağfurullah. Tabiri caizse yani. Cümleyi söylerken fark ettim ne kadar saçma bir şey söylüyormuşuz. Allah'ın emri. Neyse. Şimdi bunu böyle kullandığınızda bakın bekleme süresi oldukça kısa zaten.
With each step, I pave a path untrodden, forging a legacy that shall echo through the ages.
Ee, kitap çıkılabilir. Zaten parlayan asa, temiz item dizilimi. Bilmiyorum bu beceri can çalmasına bu kadar odaklanmalarının sebebini. Bir bakayım ne kadar can çalıyor ki bu mesela.
Divine will! No respite from my wrath!
Ha, bunu attık misal. Ha, bunu da çıkmış olsak.
You have slain an enemy! I grant you a noble burial.
Yani Anka rakip kahramanları vurduğunda beceri can çalması kazanır. on yükte sınırlıdır. Bilmiyorum, bilmiyorum. Yani beceri can çalma olayı biraz garibime gitti ya. Hadi bunu da çıktık diyelim. He, bir tane de bunu çıkarız.
The throne is but a symbol.
Kahramana yakışır. Bir tane de adalet mi çıkarız?
My right to rule transcends petty court squabbles.
Böyle bir şey yaparız herhalde. Garibime gitti bu kahraman biraz ya. Böyle bir kahraman işte. Amblem olarak da oyun böyle bir şey önermiş. Ee, yapılabilir. Gayet mantıklı. Yapılmaz değil.
Your sentence is
Büyülü tılsım aslında manadan öte bekleme süresiyle alakalı. Çünkü ultisini falan bekleme süresi çok fazla. Baksanıza bak elli, elli sekiz buçuk saniye yazıyor şu anda. Bir dakika şuradan bir becerilere bakalım.
At times I lay awake at night, flooded with memories of yesteryear, of old friends.
Tama gelelim. Ultiye tıklayalım. Bekleme süresi seviye üçte yetmiş saniye oluyor. Şu anda doksan saniye. Bekleme süresi yetenek itemleri sayesinde bu kadar azalıyor. dokuz, bir buçuk dakika işe yetenek mi olur ya? Şimdi mesela kitaplı bu, bu dizilimle oynadığımı varsayalım. Kaç bekleme süresi var? otuz beş. Ee, şu pasif amblemden de alsak mesela beş bekleme süresi.
My crown gleams not with heavenly light, but with the faith of my people.
Nasıl olur? Şu an nasıl otuz beş oluyor lan? Ha, yirmi otuz otuz beş zaten tamam. Amblem otuz kırk kırk beş kırk olur. kırk olsa şimdi şey yapacağız. Max seviye diyelim. Ultiyi geliştirince kaç saniye kadar düştü? kırk beş buçuk. Yani fena değil ya. Fena değil. Bir oynayalım bakalım. Klasikte oynayacağım. Evet, bu ilk yetenek bir rakibe çarparsa.
This world alone befits my
Acaba minyonda sayılıyor mu ya? Sayılıyordur herhalde. Herhalde sayılıyordur. Bakacağız. Şimdi anlarız. Bakalım.
Güzel. Oo.
Insolence!
Sağlam hasar atıyor ha.
My will shall not be challenged. Imperial Phoenix!
Bu ne oğlum? Oha arkadaşlar iyiymiş. Biraz hafife mi almışım?
Your sentence is death.
Bu ne abi? <laughs> Tamam biz bunu banlarız ya sıralı. Biz bunu sıralı banlarız. Bu <laughs> Abi bu çok iyi.
The
Ama evet direkt ya. Direkt şey büyülü tılsım. Direkt lazım yani. Baksana ilk yeteneğinin yaptığı işe. Bu ne?
Divine Will! Imperial Phoenix! Divine Will!
Çok güzel hasar çıkarttım da. Bizde iki A D C mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Evet. iki A D C var. Hemen bunu yapalım. Yani konsantre konusunda emin değilim ya. Kimsenin setini de koymamışlar zaten daha bir de.
My crown gleams not with heavenly light,
Koridor nasıl itiyor?
of my people.
İyi. İki yetenek de atıyor kombosunu. Kesiyor gidiyor. O da güzel.
At times I lay awake at night, flooded with memories of yesterday.
Güzel. Evet. Yani çok aciliyeten lazım şu. Büyülü tılsım lazım da. Bu rüzgar değişti mesela arkadaşlar. Kaplumbağa kesilene kadar bu rüzgar burada hep açık kalıyor. Çok iyi değil mi? on beş saniye öncesinde başlıyor. O burada kesilene kadar hep kalıyor.
Kneel before your empress.
Hala burada mesela. Kesilene kadar burada. Hocam Amon. Biz bu oyunu kazanamayız da. Bakalım elimizden gelen. Ormancımız yok bizim.
Span centuries for those I silently guard.
Ha, niye mesela rakibim vardı bizim yok? Onda bir sebebi var mı acaba?
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
Hmm. Ulti konusunda uyanık olmak lazım. Şu an ilk defa bakıyorum haritaya bu arada. Belki de ulti atıp keseceğim skorlar falan vardı.
Divine Will!
Bir de her şey bitti, buraya geldiler. Lestey Hanım. Kazanamayız.
The young empress must rest and rule wisely.
Kazanamayız. Ama elimizden geleni yapalım. Bunlarda da mı Zetian var? Evet. Oğlum bu yetenek dodge'lanıyor mu? Şu an fark ediyorum ha. Bir anlayayım mı şu yeteneği bir ya? Sanırım dodge'lanıyor bu.
The Phoenix reigns!
Galiba onun olduğu alana atmaya başlıyor ama o alandan çıkabiliyorsunuz. Char güzel char bu arada. Hasarı çok çok iyi. Bayağı iyi. Sürekli bu hasarı vuruyorsunuz.
Divine Will!
Ve mesafesi çok uzun olduğu için de Sasuke'ne falan bayağı üstün şu anda ben. Öldük ya. O öldü de yani belki ben ölmem. Boom. Ölmüş olabilirim.
Witness the wrath of the Imperial Phoenix!
Boom. Lan adamı adama vururken kendimi öldürdüm. Çok iyi.
My
<laughs> Allah'ım şu tiplere baksana. Şunlar insan mı şimdi yani ya? Hı?
My rebirth is
Şunlar insan mı yani ya? Rafael'da da birini diriltiyor falan da ona da bakmadım.
with each step, I pave a path untrodden, forging a legacy that shall echo through the ages.
Direkt, direkt Helcurt spamlamaya başladım arkadaşlar. O yüzden de bu adamı geri çekmesi daha mantıklı olurmuş. Yani adamı itmesi çok saçma değil mi ya?
Divine will!
Çok garip geldi bana. Adam mesela kovalıyor olsan adam senden kaçacak onun sayesinde. Evet. Senin olduğun alana atıyor. Hmm. O zaman çok da iyi değil ya ultisi. Ama Char'ın genel Q ve ikinci yetenek kombosu çok iyiymiş. Eyvah ya. Dostum bir sal beni de biz nasıl kazanırız ki bu oyunu? Hiç bilmiyorum.
My legacy, be it glory or infamy, is for history to decide.
Ufacık bir kitle kontrol şey kitle kontrol diyorum. Yer değiştirmesi olsaymış iyiymiş.
No refuge from my wrath! Answer for your transgressions.
Ölmüş olabilirim. Evet.
Divine will!
Kes kanka. Kesersin. Vallahi arkadaşlar global kasıyorum. Helcurt'u. Spam maç spamlıyoruz. Video çekmek için Zetian arası verdim. Derdim zaten bu tarz videolarda kahramanı göstermek, vakit kaybedemem. Bu, bu maç tek maç olacak ve sadece kahramanı göstereceğim. Kazan kaybet umurumda değil.
Like the burnt peony, I emerge from the ash.
Ne olduğunu zaten az çok gördünüz, anladınız. Yani iki tane A D C alıp da ormancı almayan angutlarla oyun kazanmaya çalışmakla falan uğraşmak dahi istemiyorum. Lan benim çocuk nasıl ağlıyor öyle, ne oluyor?
My strategy spans centuries for those I study and guard.
Tamam. Ama uzarsa da kazanırız yani. Orası da ayrı bir senaryo. Zetian yukarıda.
Divine will! Imperial Phoenix! Hero resurrected!
Evet. Diriliş olayı tam ne ya? Rafael'e de hiç bakmadık ki. Ne yapıyor acaba? Şimdi konsantre yapıyoruz. Farmım kötü değil bu arada şahsi olarak. Ama
Imperial Phoenix!
lan bir de burada iki kişi oynuyorlar utanmadan ya. Lan ormancım yok.
With each, I pave a path untrodden, forging a legacy Shall echo through the ages.
Wow. Yavru. Ne ağlıyorsun yavru? Arkadaşlar size şöyle bir hareket hızı veya bir yardımcı olmak adına hasar atayım dedim ama sizde pek bir ışık yok. Sizin ışığınız sönmüş. Dur bakayım. Bum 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 bum.
Plucked from the finest palace bloom.
Güzel. Parlayan asa yapacağız. Bum bum. Geri bas lan.
Imperial Phoenix! Kneel before your emperor.
Bum bum bum. Allah Allah. Dostum sen salak mısın? Sıkıntın mı var benimle? Bir yanlışımızı falan mı gördün ya? Bu ne ya? Bir tane vuramadığın halde niye bu kadar? Manyak mısın oğlum sen? Git buraya. Bak burayı açmam var ya, harika olacak bu arada. Çok iyi. Çok çok iyi.
The throne is
Kaplumbağa alıyorlar da.
my right to rule transcends petty court squabbles.
Almıyorlarmış. Hoho, bak sen şu bıcıraya neler yapıyor. La birader yürü git ya. Arkadaşım bunlar niye çıldırmış gibi bana saldırıyor? <laughs> La manyak mısınız oğlum? Allah Allah. İşinize bakın ya. Hasar çok ezik bu arada. İyi değil hasarı.
My crown gleams not,
Ama kahramanı beğendim.
but with the faith of my
Biz banlıyorduk kanka, gerek yok banlamaya falan dedim. İlk o kısmı çektikten sonra oynadım çünkü. Ama gerek var. Yani iyi bir oyuncunun elinde problem çıkartır bize. Çok problem çıkartır. Çok uğraşmaya gerek yok.
rule with strength and conviction.
Vur. Vallahi dostum, hareket hızı hareket hızı sana verdik işte. Kaçıyorsan kaç.
At times I
Buraya gel lan, nereye kaçıyorsun?
flooded with memories of yesteryear, of old friends.
Abo. Saldırı hızı kasmış.
Insolence! My will shall not be challenged.
Abi garip bir çar. Gerçekten çok garip bir çar. Konsantre ne işe yarar ki falan demiştim ama oynayınca öyle, öyle olmadığını anladım şu anda. Aslında hasara yönelsek daha mı iyi olur? Dilek feneri falan cidden yapılabilir mi ya? Yapılır aslında da.
Your sentence is death. Imperial Phoenix! No refuge from my wrath!
Boom! Çok güzel.
Kneel for this merciful end.
Yapma.
Your sentence is death.
Tamam. Parlayan asa falan yapmamışlar ki.
Imperial Phoenix! Divine Will!
Tamam tamam, ölmem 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 ölmem.
Witness the wrath of
Ölmem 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 ölmem. Tamam. Tamam. Dur bakayım.
Divine Will!
Maalesef öldük ya.
Among us.
Şey çıkar mı? Güzel. Güzel güzel güzel. Yani arkadaşlar. Dilek feneri mi yapsak? Bir bekleme süresi de burada var aslında. Bu item de güzel olur ha. Hı? Çünkü biraz sürekli hasar gibi yani düşününce. Dilek fenerinden daha fazla fayda alırız gibi. Bir taraftan da yüzde on bekleme süresi de bu yeteneği düşürür. üç nokta dört beş saniyeye falan.
From ashes to empress, my rebirth is eternal.
Çok hızlandırır. Güzel ya, beğendim beğendim. Yani iyi ki, iyi ki kötüler bu arada takım arkadaşlarıma. Boom! Ah be! Çok güzel.
That is the
Lord'a girebiliriz.
rule with strength and conviction.
Vur abi.
Blossom with grace and compassion.
Hocam şuna vurun.
At times I lay awake at night, memories of yesteryear.
Tamam. Işınlan yok.
To those
Buff'ı bana salarlar mı diyeceğim de.
to attain.
Kesemeyiz ki bunu. Nasıl keseceğiz? Dur bakalım.
Answer for your transgression.
Bu A D C kesin alır ya. A D C alma da ben alayım bari lan.
Be gone from my sight. No refuge from my wrath.
Çok güçlü arkadaşlar.
I grant you a noble
Vallahi aşırı derecede güçlüymüş. Hele bir de öne geçerseniz yani ı-ı, fena halde. Change de bunu derken bu arada adam Hasım pençesi falan yapmış ya. Ya sabır ya Resulallah. Allah Allah. Hasım pençesi yapmış ya. Boom. Helal lan David. Adamın nick'i bile D Y R. <laughs> Lord nerede lan Lord? Ha yok burada, tamam. Çok iyi bu arada. Çok iyi çok iyi. En az bir kule açıldı. Güzel. Aşağıdan da bir kule daha açılacak minyonlar sayesinde. İki kule. Üst tarafı da daire açar. Üç kule. Çok güzel öne geçmiş olacağız. Çok iyisin Lord.
to Empress. My rebirth is eternal.
Bunlar doğunca. Buraya şu hasara bakayım bir. Yani. Çok iyi bir hasar değil. Tabi dilek fenerimiz henüz yok. Hasar konusunda şu an tamam değiliz daha.
Your team destroyed a turret.
Dürtmeye devam. Aha. Ölmedi. Yanında bir tane destek ihtiyacı var gibi arkadaşlar ya. Sanki yanında bir tane destek olursa çok çok harika olacakmış gibi. Hani çünkü takasa girmen gerekiyor ve o an hasar yersin yani. Hiç kurtuluşun yok. Rafaela gerçekten harika bir tercih olmuş bu konuda. Allah'ım çıldırım. Beynini kapatmış bana saldırıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Ölmedi. Lucian ne değişik adammışsın ya. Salak dedirtiyorsun kendine boş yere bak. Üzüyorsun sonra beni. Bitir abi. Çok çok iyi çar arkadaşlar. Ha, agresif yapmanın yeni adresidir yani bu. İnanılmaz iyiymiş. Hiç beklemiyordum böylesini. Bakarken böyle düşünmemiştim ama oynadığımda gerçekten şu anda hissettim yani gücünü. Çok net hissettim. Baksana ya. İyi. Böyle arkadaşlar. Sizlerin yorumu nedir? Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.